Arkadaşlar selam, yeni bir Brawl Stars kupa kasma videosu ile daha sizlerleyim. Bugün Cordelius ile kupa kasacağız. Ve kasacağımız harita ise çifte bela haritası. Harita gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve arkadaşlar Cordelius'ta aksesuar olarak yeniden ekimi seçtim. Eşya olarak kalkanı seçtim. Yıldız gücü olarak ise mantar kombosunu seçtim. İsterseniz arkadaşlar ilk maçımızla başlayalım. Geçen bölüm gayet güzel kupa kasmıştık Bo ile. İnşallah bu bölümde kasabileceğiz. Cordelius da bu arada gerçekten bayağı güzel bir karakter. Evet, rakiplerimizi bulduk. Benim kostümüm arkadaşlar gördüğünüz gibi Odin Cordelius. Şöyle bir emojisi var. Hemen bir tane yük alarak başladık maçımıza. Şey bizim için tehlikeli kal. Şuradan ben ultimi doldurmak istiyorum Spike'dan. Ne kadar erken doldurursak o kadar kârdır bizim için. Çok güzel. Gördüğünüz gibi Carl'ı aldık ultimizde. altı kişi kaldı. Aslında yani ultiyi doldurursak bayağı rahat oynuyoruz. Tek amaç ultiyi doldurmak. Ve fırsatları kollamak. Bu karakter tam bir fırsat karakteri. Abi nasıl öldük biz ya? Tekrar oyna diyeceğim gene. Bakalım bu video sonunda ise kaç kupa kasacağız. Evet, rakiplerimizi buldu gene. Bizim için tehlikeli olabilecek Mo var. Bir de Buzz var. O kadar da tehlikeli olabilecek karakterler yok aslında. Takım olmaya çalıştım ama olmuyorlar. Evet, Crow'u aldık. Evet, Brock'u da aldık. Bu maç daha çok dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İçerik fikirlerinizi de yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Artık bu tür kupa kasma videolarıyla falan düzene sokacağım arkadaşlar kanalı. Aklıma gayet güzel içerik fikirleri geliyor artık. Solda Leon var. Tehlikeli. Evet, Leon'u çok güzel bir şekilde aldık. Bibi geliyor. Bibi ile hesaplaşmaya kaldık. Öldük ama ikinci olduk. İkincilik de güzeldir arkadaşlar. Hemen diğer bir maçımıza daha geçelim. Evet. on oyuncunun onu da bulundu. Ve maçımız da başlıyor. Yukarıda sanırım Cin var. Aynen. Bir tık sıkıştık gibi oldu ama kurtulmayı başardık. Ultimizi bayağı bir kastık. Bir çeyreği kaldı. Evet, koltuğu da aldık. Shelly'yi de aldık. Çok ucuz yırttık var ya. Şu emizden ultimizi dolduralım diyecektim de doldurtmadı. Ultimiz neredeyse doldu gibi bir şey. Bu arada Frank de altı yükmüş. Bayağı sıkıntı çıkartabilir bize karşı. Ultimi doldurmak istiyorum ama doldurtmuyor ya. Ultimi doldursam bayağı bir rahatlayacağım. Ve aksesuarım da bitti. Evet, gene hesaplaşmaya kaldık. Ben ultimi dolduracağım Frank gelmeden.
Ultisini kullanamıyor ve maçımızı çok güzel bir şekilde kazandık. on kupa dağıldık ve beş yüz seksen iki kupa oldu Cordelius'umuz. Ve ustalığımız da tamamlanıyor. Bir diğer maçımıza da geçelim. Bu bölüm neredeyse çok alçaklarda kalmadık. Bayağı bir üstlerde bitirdik maçlarımızı. Rakiplerimiz gene buldu. Ve arkadaşlar maçımız da başlayacak. Kenji var, Surge var, Chester var. Çok sıkıntı karakterlerden var. Ama Cordelius da bayağı güçlü bir karakter yani. Hayır. Bu maç düşüklerde ola- olacağız gibi geliyor bana. Abi olmaz ya. İyi ki şu Kenji nerf, nerf geliyor arkadaşlar. Aşırı güçlü. Bu ne ya? Böyle bir güç normal değildir. Allah'tan ağır bir nerf alıyor da biraz rahatlayacağız. Şu son iki ay artık Juju'yla şeyden şey olacak. Devrimi. Evet. Edgar ultisini doldurdu bile. Gördün mü Edgar? Nasıl aldım seni? Üzerimize atlamak neymiş gördün Edgar. Şu kanallara biraz takılalım. Onlar birbirini yesinler. Şurada Colt var. Ultimi doldurtmuyor. Rakipler de akıllı gerçekten. Oha! Çok vurdu ya. O kadar vurmaz diye bekliyordum. Şöyle spreye basalım bir de. Edgar çok sıkıntı var ya. Atlarsa ben de diğer yere geçerim. Şu Frank'i alır, alırız inşallah. Kaçıyor. Canımız bir de ama güzel. Frank nasıl öldüremedik hala anlamadım.
Ve Frank de öldü diyecektim. Leon'un önüne düşmüşüz arkadaşlar. Gümüş bire çıktık arkadaşlar ustalıkta. Bakalım Cordelius altı yüz kupa olacak mı? Evet. Başlıyoruz. Videonun sonunda da iki tane şeytan sarı diyesi açacağız. Evet. Bir yükle başladık. Altta Pam var. Bir tık sıkıntı. Bizim saklana saklana oynamamız lazım. Bu karakter menzili çok uzak olmadığı için yakınlara bir şey yapamıyor. Uzaklara bir şey yapamıyor yani. Ultisini doldurmamız gerekiyor. Ultisini doldurursak öyle çok güçlü oluyor karakterimiz. Şunu alalım. Hatta şunu da alalım. dört yük olalım. Ve beş kişi kaldı. Surge git. Surge'den ultimi kasıyorum. Surge üçüncü seviye oldu bu arada. Orada dokuz yüklü biri mi gördüm ben? Çok güzel bir şekilde aldık Daryl'ı. Pam kaldı, Pam. Abi canımız ne biçim bıraktı? Evet, çok güzel bir şekilde kazandık. Bu son maçımız olsun. Bakalım kaç kupa kastık? Bir kupayla kaçırdık altı yüzü. Bakalım kaç kupa kastık? Önce stratejilerimizi açalım tabii ki.
Ama diğerini açamamışız. Neyse arkadaşlar, son bir maç daha girelim. Ve son sırayı de açalım. Ben sonuncu gelmiştir diye sanmıştım. Ama gelmemiş. O yüzden bir maç daha atıyoruz. İlk dörde girsek yeter bence. İlk dörtten sonra rahat oynayabiliriz. Dynamike var. Çok güzel zamanlama. Aksesuarını bastı ama son anda atladım. Altta Fang var. Üstte de Edgar'la Max var. Hemen iki yük olduk bile. Hemen yukarı kaçtım. Evet. altı kişi kaldı, hadi. Şunları alsam mı ki? Yetişebiliyor mu buradan ateşimiz? Yetişmiyor. Güzel. üç yük üst. Surge hiç bulaşmayalım arkadaşlar. Surge gerçekten bayağı sıkıntı bir karakter. Arkadaşlar altıncı oluyoruz. Bu ne? En azından altı yüz kupa olduk. Neyse arkadaşlar, son sıra hediyesinde açamadık maalesef. Video bu kadar olsun. Gerçekten bayağı uzayacak. Nasıl oldu anlamadım. Bu bölüm geçen bölüm kadar güzel geçmedi bu arada. Yani kırk kupa falan kastık. Ama bence de gayet güzel video oldu arkadaşlar. Zaten Cordelius bayağı güzel bir karakterdi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla bu tür videolar istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.